Sevgili dostlar merhaba. 30. hikmetin izah kısmının son bölümlerinde kalmış idik. Şöyle buraya kadar olan kısmı bir özetleyecek olursak, Cenab-ı Hakk'ı müşahede noktasından hareketle, çünkü hikmette halkı hak olarak görenlerle varlıktan hakka delil arayanların arasındaki fark izah ediliyordu. Bunu şerh eden Kastamonlu Balıklızade Ahmet Mahir Efendi, bu iki kısım murat ve mürid olanlardır diyor. Muradın ne olduğunu izah ettikten sonra, yani murad olanlar Cenab-ı Hakk'ı hak olarak görürler. Hakla halk edilene bakarlar. Onun varlığından bu şekilde haberdardırlar. Mürid olanlar ise diyor, mahlukata bakarak Cenab-ı Hakk'ın varlığına delil çıkarma gayreti içinde olurlar. Şimdi murad olanların halini bir önceki programda okumuştuk. Mürid olanlardan bahsetmeye devam ediyoruz. Bunların bu zehabının nedeni, yani meçhul ile malumu bilmeye, yoklukla varlığı bulmaya çalışmalarının sebebi, gözlerinde perde, önlerinde sebepler oluşu ve henüz vuslat ile yakin sağlanmayışıdır. Murad fırkası ise alemde vacibül vücuttan başka bir şey mevcut görmeyip, hak ile halka mana verirler. Şimdi bu hususlar, bu hikmeti daha okumaya başladığımız anda söylediğimiz bir şey vardı. Lütfen anlamaya çalışmayınız. Çünkü bu noktada bir tasavvufi birikimi olmayan insanların hakikaten anlamakta güçlük çekeceği bir husus. Hatta birikimi tam olanlardan bile şayet yaşamamışlarsa Hazretin ne dediğini hakkal yakin anlamaları mümkün değildir. Ve o zaman şu programı zaten bu ülkede anlayabilen 3-4 kişi falan vardır. Anlamayanlara sunucusu da dahildir. Hal öyle olunca anlama gayretinden ziyade ehlullah'ın sözüdür diye sadrınıza şifa olacak bir muhabbet hasıl olsun niyetiyle dinleyiniz. Devam ediyoruz. Murat fırkası ise alemde vacibül vücuttan başka bir mevcut görmeyip hak ile halka mana verirler. Bu yüzden bu iki fırka arasındaki büyük fark sabit ve aşikar oldu. Şu kadar ki şuhud ehlinin istidlali cezbe halinde olmayıp ayıklık ve uyanıklık halinde olduğu gibi akli delil fikri nazar ile olmayıp yalnızca eşyanın varlığının Allah'ın varlığıyla olduğunu mülahaza iledir. Çünkü eşya için vücut yok ki eşyanın yaratıcısının vücuduna ulaştırıcı olsun.
Ve görünmek yok ki eşyanın göründüğü yer olsun. Dahası delil ve ispatlar kayıp ve aranan şeyler içindir. Meydanda olan ve görünen için değildir diye hikmeti bitiriyor. Delil ve ispat kayıp ve aranan şey içindir. Meydanda olan ve görünen için değildir. Zuhuru perde olmuştur zuhura, gözü olan delil ister mi nura? Şimdi bu hikmeti de bu suretle bitirmiş oluyoruz. Yakın bir zamanda zannediyorum sizlerin okuması için sizlere sunulacak bir kitap Hikemül Atayiye'nin merhum Molla Yahya Efendi tarafından şerh edilen hali Semerkant yayınlarından çıkacak. O zaman belki okuduğumuz vakit biraz daha bizlerin anlayabileceği düzleme çekilmiş bir kitaptan bu hikmetlerin ne demek istediğini anlayabiliriz. Ama ötesini söyleyelim. Bazen tasavvuf kitaplarının sonuna men lem yazuk lem yarif yazarlar. Tatmayan bilmez yazarlar. Şuna benziyor. Hani bazen bir dost meclisinde otururken çok güzel bir espri yapılır. Gülmekten kırılırsınız. Ama kalkıp gidip onu bir başka yerde anlattığınızda insanlar pek gülmezler. Çünkü o orada sizin yaşadığınız bir şeydir. Burada anlattığınızda tesiri azalır. Ya da muhteşem bir manzara seyrettiniz bir yerde. Müthiş bir manzara. Kendinizden geçtiniz. Dakikalarca baka kaldınız, şaşa kaldınız. Dönüp gelip de onu başka bir şahsa aktardığınızda böyle bir tesir olmaz. Yani adam evet çok etkilendiğinizi fark eder. Çok güzel bir şey olduğunu fark eder ama gözünde hayal gücü kadar canlandırmaya çalışır. Böyle bir şey. Şimdi basit bir manzarada, basit bir espride dahi onu yaşayan olmakla onu dinleyen olmak arasında bu kadar fark varsa, mesele Cenab-ı Hakk'ın varlığı, Cenab-ı Hakk'ın birliği Celle Celaluhu olduğunda yaşayanla, bilenle, okuyanın, dinleyenin arasındaki farkı varın siz hesap edin. Bu tıpkı hani Mesnevi Şerif'te güzel bir hadise vardır. Onunla bağlayalım bu programı. Diyor ki yüksekçe bir duvar vardı. İnsanlar hep o duvarın öbür tarafını merak ederlerdi. Bir gün bir tanesi duvara çıktı.
Üstüne kadar tırmandı. Aşağıya hayran hayran baktı, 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 baktı. Kendini aşağı attı. Öbür tarafa. Eyvah dediler insanlar, gitti. Bir başkası çıktı. Ben size ne olduğunu haber vereyim diye. Duvarın üstüne çıktı. Diğer tarafı seyretti, seyretti, seyretti. Dayanamadı, o da kendini aşağı attı. Herkes ben oraya çıkıp oradan öbür tarafta ne olduğunu size anlatayım diye çıkıyordu ama oraya çıkınca gördükleri karşısında niye çıktığını, neyi anlatacağını unutup kendini öbür tarafa atıveriyordu. Bir gün insanlar dediler ki filancanın ayağına bir ip bağlayalım çıkarken, o göreceğini görsün, sonra tutup onu geri çekelim. İpi bağladılar. Adam yukarı çıktı. Tam kendinden geçti. Atacağı sonra ipten aşağı çektiler, bu tarafa getirdiler. Ne var dediler duvarın öbür tarafında. Adam böyle yaptı. Aba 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 aba. Yani konuşamıyordu. Gördüğü karşısında lal olmuştu dili. Anlatacak bir şey yoktu. Hani bilen söylemez, söyleyen bilmez deyişleri belki bunun içindir. Ama bir de Cenab-ı Hakk'ın has bahçelerine davet edip seyir ettirdiği, sonrasında da dön kullarımın arasına da onlara bundan haber ver dediği zatlar vardır. Beka ehli zatlar, mürci zatlar, onlar döndükten sonra kendilerine destur verilen kadarını, kendilerine destur verildiği kadarıyla ifade eder, söylerler. Biz de duvarın bu tarafında, duvarın diğer tarafının hayaliyle yanar, ayağından ipi tutup çektiğimiz kişinin ababalarından öbür tarafa dair bir şeyler çıkarmaya çalışırız. Halimiz böyledir efendim. Allah'a ısmarladık.